Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte şu Brawl Stars'ı sonunda güncelledik abi. Şimdi hemen Brawl Stars'a girelim. Gerçekten yani güncelledim. Bütün yani en azından herkes yani gerçekten bu güncellemeyi yaptı abi. Ben de yaptım sonunda. Şimdi sizinle birlikte Brawl Stars'ın güncellenmiş halini göreceğiz abi. Şimdi hemen şöyle oyunumuz açılsın. Evet, sunucuya bağlanıyor. Şimdi abi yani şimdi bu Surge karakterinizi biliyorsunuz abi. Şimdi böyle görüyorsunuz. Buradan Brawl Pass var abi. Ben şimdi şu iki tane ödülü aldım abi. Şimdi gördüğünüz gibi siz sanıyordunuz ki burası var aslında her gün. Şimdi abi bu önceki sezondan da elmas alabilirsiniz. Şimdiki sezondan. Yani şimdi size elmas bir şeyi yapacağım işte. Neyse. Önceki sezondan da elmas kazanabilirsiniz. Şimdiki sezondan da elmas kazanabilirsiniz. Yani abi size söyleyeyim, elmas kaynağınız olacak bu önceki sezon. Ve yani kutulardan da bu elmasların çıkmasını sayarsak gerçekten bir elmas kapmaca modunda yani bayağı iyi olursak bir de gerçekten şey olacak. Şimdi abi ben buradan bir tane Penny çıkardım bir de. Gördüğünüz gibi. Penny'yi şimdi daha birkaç dakika önce çıkardım abi. Gördüğünüz gibi sıfır kupa, işte sıfır bir seviye, on altı kupalı. Şimdi abi ben şu anda en çok kupayı yapıyorum. El Primo'yu da almışım abi. Şimdi El Primo'yu seçtim. Şimdi ee, altıncı kişi kim? altıncı kişi bir, iki, üç. Nita. Ee, altının yarısı üç. üç leş alacağım Nita ile abi. Nita ile üç leş. Tamam alırız abi. Sıkıntı, sıkıntı değil. Ama ben elmas kapmacaya girdim. Mal olarak evet. Şimdi abi ben bir bunu kasıp geleyim. Abi maalesef elmas kapmacadan devam etmen lazım abi. Şimdi yani bunu fazla duraklatmak istemiyorum yani. Şu ayıyı öldüren biz bir gördüğünüz gibi <laughs> bayağı bir düşüyüz. Yani birkaç zaman geçmedi, yani birkaç dakika oldu. Şu elmasların hepsini alamazsanız vallahi sizle bozulurum. Abi seksen tane resmen elmas vardı ya karşımızda. Görmediniz mi ya? Abi şu El Primo'yu öldür. Abi gerçekten çok değerli. O elmaslar. Abi beş tane şey var. Dur emoji atalım bunlara. Allah gel buraya, ayımızı al önce bir.
Evet. Biraz daha iyi oldu bu. Ve arkadaşlar size söyleyeyim, kaybettik. Evet, kaybettik. Şimdi bununla tam üç leş alacağız hesaplaşmada. Tek hesaplaşma yapacağız bu arada. Hemen şöyle tek hesaplaşma yapalım. Ee, hemen tek hesaplaşma. Şimdi üç leş alamazsak ne yapacağım? Tabii ki de en düşük olan alacağım. Şimdi en düşük seviyeli olan Penny. Şimdi onu alacağım. Kendimi tam üç maç olarak öldüreceğim. Cezamız bu olacak abi. Şimdi inşallah kaybetmeyiz. Yani gerçekten ve ben tek hesaplaşmada bir iyi değilim yani. Çift hesaplaşmada iyiyim. Göreceğiz bakalım. Şimdi hemen şöyle Nita'yla bir de ya. Yani Nita'yla. Şimdi hemen dokuz yüz altmış vuruyor yani. Düşünebiliyorsanız. Enerji içeceği hemen alalım şöyle. Ve arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve like atın, bakın yani güncellenmiş halini size gösteriyorum. Yani her yerden izleyebilirsiniz ama yani siz yine de bir like atın yani. Şimdi şöyle ilerleyelim. Şu Rosa'yı bir gebert şurada. üç leş almamız lazım. Şimdi bu birinci olacak değil mi? Abi. Tam Penny ile kendimi öldüreceğim. Aa, kazanmışız. Yani alacağız abi. Hemen şöyle bir dakika. Evet abi, devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi Penny ile yapmayacağız yani, en azından kupa kazandık abi. Şimdi hemen oyunumuza gidiyoruz. Bu son maç olacak gerçekten. Yani çok zorlu bir şey ya. Uf, tek hesaplaşma bir şey bulamazsın ha. Yani ben tek hesaplaşmada gerçekten çok zorlanıyorum abi. Çift hesaplaşma yok. Yani çift hesaplaşma lazım bana. Hemen gel buraya ya. Gel. Gel şöyle. Gel. Neredesin? Lan? Sağa sola bakıyorum, yok. Vallahi ya. Abi bence bu maçın kazananı biz olmayacağız. Evet, olmayacağız. Bir Nita, bir El Primo, bir Darryl. Ya abi ben bunlarla nasıl... Ya öldüm öldüm biliyorum ya. Ya biliyorum. Öldüm. Of, kupa kaybettiysek ha. Oğlum nasıl bir şans lan bu? Vallahi kaybedeceğim diyorum, kaybet. Abi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.